Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Erkan Meric bazı arkadaşlarına gönderme yapmış ve onlara çok kızgın olduğunu söylemiş. Arkadaşlar, bunun nedeni ise Erkan Meriç'in Savaşçı dizisinde oynaması ve Erkan Meriç'in reytingli bir diziye reyting kattığı herkesin gözü önünde ve herkes bunu göz önünde bulunmaktadır. Ve arkadaşlar, Erkan Meric dizi çekimlerine başlamamıştan artık dizinin reytinginde büyük bir artım baş vermiş ve bunu çok kıskanan olmuş. Erkan Meriç de buna kızmış ve onlara gülüşüyle cevap vermiş. Arkadaşlar, Erkan Meriç'in yakınlarda dizisi çıkacak ve sabırsızlıkla bunu bekliyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.